Herkese merhaba. Bugün Kandida'dan konuşmak istiyorum. Kandida normal koşullarda bağırsaklarımızda bulunan bir maya mantarı. Bunun özelliği, orada bulunmasının sebebi aslında ağır metal kullanımı durumunda bunlar ağır metal tutucusu olarak görev yaparlar. Yani vücutta bir metal toksikasyon olduğu zaman kandida sayısını arttırabilir. Bunun dışında da herhangi bir faydası olmadığı gibi biraz sonra sayacağım bir sürü zararların sebebi. Ne zaman bağışıklık sistemi zayıflarsa, yani çok yüksek oranda antibiyotik kullanımı gerçekleşmiş ise, yine fazla şeker kullanılmış ise, fazla alkol tüketimi var ise, günlük yaşamda çay, kahve, e, sigara gibi e, içimlerin miktarları ve sıklığı artmış ise kandida sayısında çoğalma meydana gelir. Kandida'nın özelliği e, alkol üretmesidir. Yani alkol kullanmadan vücutta alkol oluşuyor. Bunu şekerleri kullanmak suretiyle oluşturuyorlar. Dolayısıyla şekerle beslenme kandidaya tamamen e, iyi bir besin demektir. Bu yüzden e, çok fazla şekerin kullanıldığı durumlarda kandidanın sayısının arttığını ve aynı zamanda vücutta alkole bağlı olmayan alkolik e, bir durumun oluştuğunu bilmek gerekir. Tatlandırıcıların içerisinde çeşitli e, e, endüstriyel ürünlerin içerisinde bol miktarda bulunan bir besin bu şekerler, basit şekerler. Yani e, kandidalar şekeri, basit şekerleri alkole dönüştürdükleri için vücutta bir alkole kayma söz konusu olur. Alkol de bildiğimiz gibi sinirlerin e, daha gevşek oluşmasına ve alkole bağlı yağlanmaların oluşmasına ve sarhoş edici bir etki oluşturmasından dolayı çok önemli. Özellikle çocuklar için çok önemli. Çocuklarımız, küçük bebekler mesela hiç alkol, bir damla bile alkol tüketmeden sarhoş durumuna geçebiliyorlar. Bu nedenden dolayı özellikle annelerin çocukların besinleri sırasında almış oldukları mamaların mesela, yine bebekler için üretilmiş olan bazı maddelerin üretimindeki etken maddelerini göz önünde bulundurarak bu tip bisküvilerin, bu tip mamaların, bu tip içeceklerin verilmemesi gerektiği konusunda bilinçlenmiş olmaları gerekir.
Beyin, çünkü bunlar beyine ulaştıkları zaman özellikle bebeklik döneminde beyinde hasar oluşturuyorlar. Bu e, düşünme, algılama yeteneğinin de zayıflanması, zayıflamasına sebep oluyor. Ve davranış bozukluklarına bağlı olarak e, çocukta depresif durumlar söz konusu oluyor. Ee, özellikle eğitim döneminde bu algı ve algıyı yerine getirememe, yani sorgulayamama ya da doğru karar verememe, hızlı karar verememe gibi beyinle ilintili olan e, olumsuzlukların çıkması çocuğun e, depresyona girmesine sebep oluyor. Yani buna psikolojik depresyon diyoruz. E, bu durumlarda e, özellikle çocuk depresyona bağlı olarak bir toparlanma ihtiyacından dolayı sigara ve alkole karşı e, bir e, ilişki içinde olma isteği duyar. Buna bağlı olarak da aynı zamanda şekerli yiyeceklere karşı ilgi duyar. Bu da onu diyabete, obeziteye götüren bir durumla karşı karşıya kalmasına sebep olur. Karaciğerde aynı zamanda alkole bağlı olmayan, tamamen şekere ve kandidanın marifeti olan bir yağlanma söz konusu olabilir. Karaciğer görevini yapamadığı zaman, yani yağlandığı zaman, hasar gördüğü zaman bu sefer de ne olacaktır? Orada e, karaciğere bağlı olarak cilt hastalıkları meydana gelecektir. Ciltte kızarıklıklar, egzema gibi problemlerle karşı karşıya kal- kalacaktır. Onun için annelerin mutlaka meyve sularına, meyve pürelerine, kullandıkları bisküvilere, kullandıkları mamalara, mamaları mutlaka bu yönde sorgulayıp bu yönde inceledikten sonra onları çocukları için tüketilebilir olup olmadıklarına karar verme noktasında çok belirleyici rol oynamaları lazım. Vücutta kandida artarsa neler olur? Kronik yorgunluk meydana gelir. Özellikle bunu çocuklarda görmek çok kolay olur. Baş ağrıları ve bu ağrılara bağlı olarak migren e, atakları meydana gelir. Depresyon meydana gelir. Ciltte kızarıklıklar, dediğim gibi egzema gibi durumlar meydana gelir. Kilo alma yatkınlığı, çünkü obezite meydana gelecektir. Çünkü doymayacaktır. Şekerler, kandida şekerleri kullandığı için vücut sanki enerjiden yoksunmuş gibi sürekli yeme ihtiyacına sürükleyecektir. Yine e, eklem hastalıkları söz konusu olacaktır. Aynı zamanda erkeklerde prostat e, büyümesine sebep olabilecektir. Bu nedenden dolayı kandidadan kurtulmak lazım. Kandidadan kurtulmak öyle kolay bir iş değil. Çünkü kandidalar antibiyotiklere e, duyarlılıkları çok yüksek olan ve inatçı olan E, maya e, mantarları. Ondan dolayı bunları ancak çok iyi bir beslenme şekliyle baş edebilirsiniz. E, ne yapılması lazım? İşte reçel gibi, bal gibi, e, işte makarna, börek, çörek, e, simit e, gibi, yine alkol e, gibi besinlerden kesinlikle uzak durulması lazım. Ve bunun üç ay çok sıkı bir diyet mahiyetinde olması lazım ki e, Kandida asla bu tip besinlerle beslenemesin, aç kalsın ve böylece e, sayılarını azaltmış olsun. En az üç aylık bir diyet, diyet, ciddi bir diyet Candida'nın vücutta dengede kalmasını sağlayabilir. Bunun için özel bazı besinler e, bu olayı daha da hızlandırabilir. Mesela domates, maydanoz, soğan, sarımsak e, besine fazlaca ilave edildiği zaman bu dönemlerde Candida'dan kurtulmak e, daha e, kolay ve e, daha etkili bir yol olacaktır.